Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
İyisin. Şu anda neredesin Emirhan?
Karşıyaka Gizli Zeka.
Karşıyaka Gizli Zeka'da. Peki ne zamandan beri geliyorsun?
İki buçuk, iki ay filan.
İki ay falan. Ee, Emirhan'cığım kaç yaşındasın sen?
Dokuz.
dokuz yaşındasın. Peki kaça gidiyorsun?
Üç ay.
üçe gidiyorsun. Emirhan, bu iki, iki buçuk aydır geldiğin sürede öğrendiklerimize bir bakalım mı? Neler öğrenmişiz? Peki bunun için hazır mısın?
Hazırım.
Dikkatimizi ve konsantrasyonumuzu toparlayalım ve başlayalım. yirmi altı artı elli üç eksi yirmi beş artı on altı eksi altmış artı yirmi iki artı sekiz artı dokuz eksi kırk beş artı on yedi artı on beş. Sonuç.
Otuz altı.
Doğru cevap. Aferin Emirhan. Aferin oğlum. Görüşürüz. İyi bak kendine.
Görüşürüz.